Evet sevgili dostlar, hayırlı akşamlar. Karadeniz Ereğli'den, Ereğli merkezden Kepez'e doğru bir yolculuk yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki ee, ne var? Trafikten çıkabilirsek, trafikten Kepez'e geçebilirsek çok iyi. Ereğli trafiği genelde bu saatlerde biraz yoğun oluyor. Zonguldak'tan Ereğli'ye otuz beş kırk beş dakika arasında geliyorsunuz. Bazen biz Ereğli merkezden Kepez'e de aynı e, süreçte gidiyoruz. Gerçekten de öyle oluyor. Yani zorlanıyoruz. Gerçekten zorlanıyoruz. Tabii çevre yolunun olmaması, alternatif yolların olmaması e, şehir içlerindeki trafiği gerçekten e, çok çok zora sokuyor. Mesela dün de e, Zonguldak'ta da işte benzer olay var. Zonguldak şehir merkezinde de dere ıslah çalışmalarından dolayı birçok sıkıntılar var. Aynı nokta üzerinde e, birkaç kaza oldu. İki tanesi ölümlü bir kaza. Yani dün de meydana geldi Zonguldak'ta. Yani e, trafik çilesi maalesef şehirlerde bitmiyor. E, şehirler aslına baktığında ilçe olarak görünse bile, yerleşim olarak büyük görünse bile ama maalesef e, trafik çilesi bitmiyor. Yollar güzel. Tabii bir de e, trafikte en önemli şeylerden bir tanesi insanların anlayışlı olması, araç kullananların anlayışlı olması. Bakın şimdi önümüzden motorlar geçecek. E, biz de motor kullanıyoruz zaman zaman. Her zaman kullanmasak da. E, yani e, görüyorsunuz sağdan soldan aynı anda bir çıkıyorlar. Yani e, ne sağa yanaşabiliyorsunuz giderken ne sola yanaşabiliyorsunuz. Tam sağa yanaşacaksınız birden motor, sola yanaşacaksınız motor. Evet, trafikte sizin de hakkınız var. Asla kimse kimsenin hakkını gasp etmek şeyinde değil. Ama sizin de bir şeridiniz var. Sizin de o şeridi kullanmanız gerekiyor. İşte lambalardan çıkarken böyle birden aniden e, çıkış yapıyorlar. Ondan sonra da e, haklı konuma gelmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir durum asla söz konusu değil. Trafiğe çıktığımızda yol gidenin. Yok işte yol hakkı benim, yol hakkı senin, öyle bir şey yok. Yol gidenin. Tabii ki herkesin bir şeridi var. O şeritte herkesin yol hakkı mutlaka ki Var. Ona da e, bir sözümüz yok. Ama dediğimiz gibi öyle zırt pırt aralardan çıkıp böyle iki aracın arasından böyle ani bir şekilde geçip yani o an bilmeyerek istemeyerek insan direksiyonu sağa ya da sola kırabilir, yanaşmak isteyebilir. Bir anda göremeyebilirsiniz. Ondan sonra e, dikkat etsene e, muhabbetine dönüyor iş. Biz de e, saygı duyuyoruz. Şu bak önümüzdeki giden arkadaşı e, tebrik ediyorum şu ana kadar. Neden tebrik ediyorum? E, şeridin dışına çıkmadı. Bu olması gerekiyor. Çünkü bu şerit e, motor ne kadar e, ebat olarak dar olsa da ama bu şerit tamamıyla senin. Nasıl bir arabaya bu şerit tahsis edilse aynı şeritte sana tahsis edildi. Sen de onu düzenli kullanırsan başımın üstünde yerin var, sırtını da taşırım. Böyle e, dikkat edenleri. Yani trafik şeyi böyle. Görüyorsunuz. E, iki lamba arası, iki lamba arası kaç dakika oldu? dört dakika yirmi saniye. Yani e, yaklaşık dört dakikadan beri biz beş yüz metreye geçemedik. Yani trafik çilesi maalesef böyle bir şey. Şimdi buradan gideriz Adem Bakkal'da lamba. Oradan gideriz Carrefour'da lamba. Ve buradan da tabii e, bir şey e, trafikli lamba. Ondan sonra Kepez Tepesi'nde lamba. Tabii lambalar da olsun, ona da itiraz ettiğimiz yok ama e, maalesef işte ne var? Trafiği çok çok sıkıştırıyor. Bir de e, Kepez yolunda ara yollarda olmaması e, ayrı bir şey. Bir taraftan olmadığına seviniyorsunuz, bir taraftan olmadığına da üzülüyorsunuz. Neden olmadığına seviniyorsunuz? Çünkü Kepez yoluna artık insanlar ölümlü, ölüm yolu olarak baktılar. Ölümlü kazaların çok olduğu bir yol olduğu için ölüm yolu olarak bakıyorlar. İşte burası da akıllı kavşak dedikleri yer. Ee, burada evet zaten yazıyor. Soldan gelen e, trafiğe yol ver. Evet, soldan gelen araçlara yol vermek gerekiyor. Zaman zaman e, eğer geçiş üstünlüğünüz varsa, yani müsaitseniz siz de yol vermeden de geçebilirsiniz. Ama trafikte kural neyse o. E, şimdi biz geçiyoruz. Uzakta araba var. Onu mu bekleyeceğiz? Hayır. Şimdi burada bu şekilde de bizim girmemiz gerekiyor. Bu tarafa bakın, soldan gelen arabalar yavaşladı. Ne yapıyorsunuz? E, siz de yavaşlarsanız bu sefer e, trafik kilitleniyor. Akışı iyi bilmek lazım. Bir de bu e, özellikle akıllı kavşaklara gelirken ya gelmeden elli metre yüz metre öncesinde hangi istikamete gideceksiniz o şeride yanaşmakta fayda var. Mesela bak mesela bu arkadaşımızın yaptığını görüyorsunuz. Bu arkadaşımız e, İstanbul istikametine gidecek fakat ne oluyor? Sol şeritten sağ şeride geçmeye çalışıyor tam kavşağın içine. Kavşak işlerinde dönüşler sıkıntılı oluyor. Yani burada işte e, ne yapmak lazım? Araç kullananların biraz anlayışlı olması gerekiyor diye düşünüyorum ve anlayışlı da olunmalı. İşte burada da en büyük tehlike bu. Yani özellikle en büyük tehlike daha kavşaktan çıkar çıkmaz bir yaya geçiş var. Bu yaya geçidinin e, burada bir yerde olması gerekiyor. Tam bu noktalarda bir yerde olması gerekiyor. Yani orada yaya geçidi çok ters. Neden ters? Bir çarşı istikametinden ve Erdemir istikametinden bir de İstanbul istikametinden gelen araçların ani dönüşlerine karşı o insanları görmeyebiliyorlar. Ve e, Çok uygun olmayan bir yere yapılmış o e, yaya geçidi. Hakikaten tehlikeli bir durumda. İnşallah ileride e, çözerler diye düşünüyoruz. İşte burası da Ereğli e, Kepez, yani diğer adıyla e, ismini hiç sevmediğimiz, tabiri caizse hiç hoşlanmadığımız ölüm yolu dedikleri yer burası. Kepez yolu. Neden ölüm yolu? Çünkü Ereğli Zonguldak bağlantısının kurulduğu tek ana yol bu. Yani şehirler arası e, taşımacılık yolu burası. E, trafiği yoğun buranın. Belli bir saatlerde çok çok yoğunlaşıyor. Yani ve hal böyle olunca da insanlar işte en yakın noktadan e, geçmeye çalışıyorlar. Zaten e, trafikteki en büyük tehlikelerden bir tanesi de. Zeki abi teşekkür ederim. E, çarşıdan geliyorum. Öyle bir dolaştım. E, Nevzat abi e, saygılar sunuyorum. Aleykümselam. E, H üst. Evet, e, H alt tire üst e, sıfır elli yedi. Aleykümselam. Yani trafik çilesi böyle işte görüyorsunuz. Yani e, Ereğli'de ve Zonguldak'ta gördüğüm sıkıntı bu. Hele Zonguldak'taki o trafik olayını e, çözmek biraz imkansız. Yani öyle bir yol bağlantılı olmuş ki yani inanın e, insan anlayamıyor. Bir de o işte dere ıslah çalışmaları gerçekten e, Zonguldak trafiğini bozmuş. Ereğli trafiği de ondan farklı değil. Acil çözüm, acil çözüm bir an önce bu e, bakın bu e, Carrefour'a kadar giden lambalar bunlar. Yani bu işte düşünün şimdi oraya kaç dakikada gideceğiz. Bakın çarşıdan çıkalı sekiz e, dakika oldu. Hatta çarşıdan değil. E, Göztepe'nin altında köprünün oradan. Yani e, açık çarşının karşısından. Çevre yolu yapılmadığı müddetçe bu trafik çözülmez. Çünkü herkes aynı yolu kullanıyor. Herkes aynı yolu kullanıyor. Şimdi Kavaklık'tan göçmenler üzerinden e, Kepez Tepesi'ne kadar giden bir e, yol var. Aslında o yol da güzel. E, fakat bakımsız ve düzensiz bir yol. O yola o yolu e, düzenli hale getirilebilip işte otuz ya da kırk neyse elli e, kilometre olup belli bir noktada E D S koyup o yolda direkt transit yol olarak kullanılabilir. Ama bunu da e, belediyenin çözümü olması lazım. Onun haricinde yani bu Sarı Korkmaz üzerinden gitmeye kalksanız Kepez Tepesi'ne inanın o da yarım saati geçer. O zaman öyle gitmektense bu trafiği çekmeyi tercih ediyorsunuz. Eren Soylu son dakika için e, başkanım Eren suikast girişimi uğrandı. E, tüm Türkiye Başkanı Zirve Eren geçmiş olsun mesajı gönderelim. Eren. Eren Zere. Valla Eren kim bilmiyorum ama Eren Soylu. Son dakika için Başkanı Eren suikast girişimi. T C Türkiye Başkanı Zere Eren geçmiş olsun. Evet arkadaşlar bir telefonumuz çalıyor. Önemli telefon. Ee, ben canlı yayını burada bitireceğim.